Fakat eğer o darbeciler başarılı olsaydı, bütün Türk milleti hepimiz gözaltı, hapis, vatandaşlıktan çıkarılma gibi süreçleri olağan bir yaşam koşulu olarak belirlememiz gerektiğini hatırlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu büyük felaketi daha öncekilerle kıyası mümkün olmayan, egemenliği Türk milletinden dar bir grubun kesin inançlı, kültleşmiş cemaatin, o kültleşmiş cemaatin tapındığı, olağanüstü vasıflar öngördüğü, mucizelerle bezediği, o olağanüstü lider olarak atfettiği ama Amerika'nın koynunda, kucağında Türkiye'ye karşı girişilen bir işgal darbesinin çeribaşı olmaktan başka sıfatı olmayan Fethullah Gülen'in Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri olması gibi hiçbirimizin katlanamayacağı bir sonucu engelleyen, başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere, onu destekleyen bütün sivil siyasetçilere, güvenlik teşkilatımıza, istihbarat teşkilatımıza ve hepsinden daha önemlisi büyük Türk milletine şükranlarımı arz ediyorum. Ve bu vesileyle bu mücadelede hayatını kaybeden 251 şehidimizin hatırasını dua, saygı ve rahmetle yad etmek istiyorum. 2000 küsür gazimize de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Muhabbetlerimi ve hürmetlerimi ifade etmek istiyorum. Ortaya koymuş olduğumuz bu sunumla aslında 15